3. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizinle birlikte PUBG videosu çekeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG video çekiyoruz.
Evet, PUBG videosu çekiyormuş. Hadi bakalım. Ama bu sefer PUBG değil, evcilik oyunu. Talha'cığım hadi başlatalım bir lütfen.
Evet. Ben bebeğim.
Bu sefer hani kırıltılanma sesi geliyordu ya. Artık onu hallettim. Oradan tutmuyorum artık. Beynimden tutuyorum. Ters çevireceğim bir telefonu.
Bir şey diyeceğim.
Neyse tamam, ters çevireyim. Buyurun. İnşallah size ses gelmiyordur. Evcilik oynayacağız. 4 kişilik olmaz.
Bilmiyorum.
Arabalar, araba yasak. Bir tane araba var sadece. Hayır, dur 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 dur. Tamam. Tura in. Tura in. Sen bebeksin. İn. Heh, şimdi gel. Bin bakalım. Bin bakalım bizim arabaya. Bin bizim arabaya.
Bekle dur.
Artık kasmıyor, hallettim bunu.
Ya.
Bebeği de al, bebeği.
Ama.
Eve gidelim hadi. Birazdan parka gideriz.
Aldım.
Lan çocuğum! Tura onları bırak. Tura silah yasak. Onları bırak. Bırak onları.
Tamam ya.
Ya bırak. Garaja park etsene aşkım. Aşkım ne yapıyorsun aşkım? Aşkım bak kafana tavayı yeme he. Hı. İyi soktun aşkım. Götüne soktun. Düzgünce oynayın ha. Düzgünce sokun içeriye sok. Tamam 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 tamam, çok sokma. Tamam. Oğlum gel bakalım hadi, uyku saati. Sabah köründeyiz bak park. Aa o ne lan çocuğum? Bırak onu. Yakarım bak seni. Döverim bak. Gel oraya, döveceğim seni. Aa, aa.
Ya.
Yapma. Döverim, yapma. Yapma. Yapma!
Ya tamam ya.
Babası kızar mısın oğluna?
Ben bırakıyorum.
Oğluna kızar. Oğluna kızar mısın? Oğlum bak döveriz bak. Babanla seni döveriz.
Ya tamam ya.
Ağlama lan. Uyku saat. Baba uçuyorlar. Ya oğlum düzgünce oynayak da şu videoyu düzgünce bir çekek.
Videonun bakışı da kanka, videonun adı şey PUBG ama aile.
Sen çok sen bakayım.
Resmi de
Şu an videoda mıyız Eymen?
he dedim ya.
Ay.
Mal mal bir şey yapmayın da şu videoyu bir tamamlayak.
Uçtu.
Oğlum.
Karnı çıktı.
Tamam gel bakalım yemek. Oğlum camdan kırdın, camı kırdın. Tamam ben. Tamam gel şuradan girek işte. Gel bakalım oğlum.
Yemek yap.
Bak vallahi tavalarım seni he.
I got supplies.
Yemek yap.
Thank you.
Anne
Gel bakalım.
ağzına tükürürüm böyle valla.
Lan vurma babası, bak vallahi tavayı kafana yapıştırdım ağzına. Tamam sen git işe, ben çocuğuma bakacağım. Gel çocuğum gel. Çocuğum gel. Çocuğum gel. Hadi yemek yiyelim, baban seni döver yoksa.
Ya gel lan, yemek yiyeceksin. Vurarım yumruğu. Gel buraya, yiyeceksin yemeğini.
Tamam yiyecekler. Ya tamam düzgünce yapak da şu abone ve like gelsin sonunda. Kapıyı kırarım bak vallahi. Niye çatıya çıkıyorsunuz? Tamam lan ne yapıyorsanız yapın, ben evcilik oynayacağım. Benim bebeğim bundan sonra tava.
Ben evcilik oynayacağım zaten.
Ağzına sıçtım senin. Siktim. <laughs> Senin tavalarım, duydun mu?
Hadi hanım gel biz gidelim ya. Gel gidelim biz.
He böyle bebek mi olur amanım? Dur lan, o araba değil bizim.
Baba.
Bizim araba bu içeride.
Baba. Bilmiyorum. Bak bu daha güzel.
Tamam artık şey Tuğra büyümüş.
Bak bunlar daha güzel.
Tuğra büyümüş. Tuğra büyümüş, artık gezebilir.
Bunlar daha güzel hanım, bunlar daha güzel. Üstünde şeyler var.
Dur şunu satak da şey yaparız. Yeni araba alırız ona benzer.
Ay. Tamam gel, ben bunu aldım. Bu arabayı aldım.
Bir dakika. Tamam 3 arabamız var. İn de ben bineyim. Survivor yazıyor üstünde de. Arkasına da ben yapıştırayım bari. Bekle de yapıştırayım. Ne yapıştırayım? Araba tekerleğe yapıştırdım.
Kapıyı
Bas bas. Tuğra büyümüş. Tuğra gezebiliyor. Uçuyor. Göklerde kartal gibi.
Aa, burada araba var.
Ne yapayım?
Vay vay vay. Yok. Ay,
Geliyorum. Araba aldım. Aşkım, araba aldım, nasıl? Bugatti Veyron. Nasıl? Bugatti Veyron aldım. Binecek misiniz?
Çok güzel. Bu daha güzel ama bunda şeyler var.
Ama bunun daha fazla deseni var.
Bugatti değil.
Sen büyüdün oğlum, yürürsün. Tamam alıyorum, dur alıyorum.
Hayır abi.
Ben onu alırım, dur.
Bu daha iyi, bu daha iyi.
Dur dur bekle lan.
Araba.
Oğlum. Oğlum. Oğlum Bugatti Veyron'un ağzına sıçtın. Bekle Tuğra. İn arabadan.
Anne.
Ya Tuğra in. Sıkıldım bak ya, sinirleniyorum. Tuğra in. Arabadan in. Oğlum. Bak bir daha akıllı yapmazsan senin bu kafana yapıştırırım mermiyi, tamam mı? Akıllı olacaksın.
Ben
Duydun mu? Akıllı. Bak şimdi. Akıllı olacaksın. Duydun mu? Ağzına sıçayım seni. Ne oldu lan? Takılı kaldı. Oh. <laughs> İyi olmuş sana sekiz.
Ben öyle başlayacağım.
Ya oğlum bak baban öldü. Baban baban. Ve arabası in lan arabadan.
Lan Allah belanı versin lan çocuk senin gibi. Çocuk.
Ben çocuk olayım mı? Ben çocuk olayım mı ya?
Bu hayır hayır sen olma.
Ama Tuğra oynayamıyor ki. Tuğra araba sürüyor. Bebek bir tane araba bile süremiyor ya. Ne yaptın lan? Çocuğu öldürdün. Artık ben çocuğum. Kafanıza yapıştırırım. Tamam çocuğum hadi. Hadi çocuğum bak. Küçüğüm. Bak çocuğum hadi. Hı. Ya oğlum kavgayı bırakın bırakın. Bak oyun bitecek oyun.
Anne al. Anne bir gel. Anne.
Ne? Ya yanıyoruz.
Anne hayır sana demiyorum, şakasına diyor. Oyun oynuyoruz da onun.
Senin götünü.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ben yapmıyorum ki, baban yapıyor.
Ha?
Ben gidiyorum, böyle oyun olmaz olsun.
Evdeki tek başıma yaşıyorum.
Biz gidiyoruz ama sen çık git.
Amına kodumun arabası.
Ben anne olacağım ya. Eymen şey olsun.
Tamam bebek.
Eymen bebek olsun.
Tamam. Ben şimdi nasıl dal... Anne! <laughs> Anne turbayı açtım.
Lan.
Oğlum çok kasıyor, vurmayın amına koduklarım.
Benim mu? Lan.
Ha.
Lan.
Patlatacağım kendimi. Yeah boy. <laughs> Bu benim arabam anne, git. Neyse arabayı park edeyim bari. Bak çocuk senden daha zeki, bak arabayı sana park ediyor. Bak aynı birebir bu harekette ama sadece minnacık. Bıcı bıcı yapalım. Unutmayın da mis gibi kokar. Ey, yaktı beni. Geliyorum lan. El Primo.
Oy.
Uçuyorum. Göklerde kartal gibi. Oy tam isabet.
Arkada.
Bir daha oynayacağız ama bu düzgün.
E video nasıl?
Kanka daha video devam ediyor, az kaldı.
Living oynuyor.
Kanka bir daha oynayak da siz düzgün oynamadığınız için tekrar tekrar oynayacağız hadi.
Ne bir kere video ne?
Hayır hayır.
Video çektim zaten sen.
Kanka hala devam ediyor diyorum ya. Uf. Keşke kendim çekseydim daha iyiydi ya.
Ha bak 5 kişi var. 2 kişi daha var bak oyunda. 3 kişi var bak oyunda. 3 ve 3 hadi. Yok. 3 ve 2 hadi. Hadi daha var. Binin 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 binin. Talha bin.
Tamam bir.
Bekle.
İnsan var bak. Yer bizi.
Adamlar var, adamlar var. Gerizekalılar.
Neyse tamam biz dalak.
E işte
Tura dal.
adamı edeceğin gibi senin.
Adamı vuramıyorum ki.
Yes be. Oh yeah bebeğim.
Tura bin. Tura bin.
Tamam. Dur geliyorum.
Talha bin. Talha mal mıdır nedir?
Adam gördüm.
Yarım kalbim kaldı ya. Çok kasıyor, oynayamıyorum ki düzgün. Videoda oluyor ama insanlarda nasıl olmuyor? Talha bir çık ya çantam. Oh, gördün mü geri beyinsiz? Daha vuramıyor kendi.
Bana mı diyor?
Ha başka kim var? Mal.
Gerizekalı, ben kendim vuruyorum. Sen sanki çok vurabiliyorsun. Ben tek atıyorum adamlara.
Çünkü sana şey veriyor.
İnanmıyorsan çakayım.
Hadi mı? Oğlum bunlar korkak lan.
Oğlum oynayamıyorum ya.
Ama sen çok iyi vurursun. Gel lan, kim daha iyi atıyor diye AVM'yi. Gel.
Mal. Hani yeniyordun?
Hadi oğlum hadi gel. Beni yenemez ki. Boşuna uğraşma.
Ben vurdum, ondan sonra Tuğra vurdu oraya.
Yalancı.
Tuğra ikimiz vurduk ya. Bir sen vurdun ondan sonra ben. Yani ikimiz. Aa, adamı gördüm.
Ben de.
Aa, ben de gördüm, bekle.
Bana bir tane vurdu ama çok canımı götüremedi.
Oğlum. Oğlum ben satacağım ha.
Oğlum ekran dönmüyor ya. Videodayken hep bu başıma geliyordu. Ya of!
Nasıl olmuyor? Ya hile kastı bunlar.
Ya kasıyor benimki, kasıyor.
Bunlara.
Video yüzünden kasıyor, oynayamıyorum bir türlü ya. Beyinsiz adamları öldürmek istiyorum. Şunun da kendi değilse.
Şöyle işte. Ben çatıdayım beyler.
Nereden vurdun lan?
Ağzına sıçtım.
Cover benim.
Oha adam oradan vurmuş beni.
Yattı. Birisi yattı. Yedi. Bir tane yedi. Lan neyse ama. Çatıya geliyor.
Gelsin.
Gelsin ben öbürüyle uğraş.
Beyinsizler çünkü. Önüme düştü biri. Biri önüme düştü. Tuğra öldü ama ben ondan sonra vurdum onları.
Yo ben ölmedim.
Aa, birisi
Ben niye kıpırdıyorum ki ya?
gördüm.
Bırakıyorum lan oynama işini.
Ne?
Onun tam yanında vurdu. 15 kere vurmuşuz. Zaman da çok hızlı geçiyor.
Uy!
Balkonda birileri.
Seveyim ya.
Ya oğlum adam kıvırıyor. Tarıyorum. Hiçbir şey.
Amına kodumun cover'ını
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
seveyim seni.
Biz yenemeyiz bunu ya. Çok güçlüler. Ondan bu videodan bu kadar olsun. Yani kendinize iyi bakın. Çekiliş var bir videoda, belki şarkı da yapabiliriz. Bu videodan bu kadar olsun. Herkese bay bay. Bunun adı da artık aile.